Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle e, video shortlarımı nasıl çektiğimi göstereceğim. Dude. En son beşte kalmıştık. Bir tane e, kahraman geliyordu, onu vuruyor falan filan. Onu canlandırıyorum hemen mesela. Ne desin, ne yapsın? Hmm. Vursun o şeye doğru. Bunu hemen gerçekleştirelim. Mesela böyle. Ondan sonra hemen öbür kahramanla öbür kahramanımız bir şey yapamayacak. Böyle yapacak. Ondan sonra şey olacak. Ee, orada bir kay kaybedecek. Yani bütün güçlerini kullanıp kaybedecek karakteri. Öyle yapıp geliyorum. Şimdi o karakteri kaybedeceğiz. Başka karakterde de. Şimdi hemen başladım. Hmm. Mesela arkadaşlar böyle bir şey olsun ya. Şimdi asıl gelelim konuma. Ben bu videoları nasıl çekiyorum? Mesela hemen shortlara girdim, bakın görüyorsunuz. Şimdi şimdi o hareketlerden bir tanesini yapıyorum. Başladım. Orada videoyu durdurdum. Hemen yapıyorum. Mesela çektim. Şu an gösteriyorum. Yapalım. Bu noob'lar için video. Asıl gelelim. Bakın şuna. Like atıp kanalıma abone olursanız göstereceğim. Yani yorumlar açıksa yorumlara yazın. Hemen arkadan şarkısını açıp burada çekeceğim. Yok. Bir dakika, olmadı. Yine olmadı.
Mesela bunun gibi, bu da pro'lara göre. Hacker ve God mesela göstereyim. Hemen bir dakika. Şuraya girdim mi? Şunu siliyorsunuz, tamam mı? İstediğiniz bir videoyu kameraya girip videosunu çekiyorsunuz mesela. Bakın şunu. Bunu çektiniz. Kapattınız. iPhone'larda böyle değil. Ondan sonra mesela onu kullanmak istiyorsunuz arkadaşlar. Buradan bakın. Bakın. Tam şurada şu adam ekran şeyine tıklıyorsunuz. Arkada böyle şey açıyor. Siz de bu şeye tıklıyorsunuz. Hemen hazırlanıyor, geçiyor. Ondan sonra arkanızda o video çekiliyor mesela, bakın. Bak çekeyim. Çekiyor şu an. Bakın öyle. Tabii daha kalitelisi de varsa. Daha kalitelisi de varsa yapabilirsiniz. Gold'lara göre gösteririm. Şimdi Gold'lar böyle şeylerde kullandığım telefonda bu değil. Öbür kullandığım telefonda bu dedemin telefonu. Kameraya tekrar gireyim. Bakın bir dakika. Buradan mesela şöyle şöyle yapma şeyini eklemiyorsunuz. Sadece bak şu, bakın. Ondan sonra öbür videoya geçiyorsunuz. Öbür adamı böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra o YouTube'da çalışırken ellerinizi böyle böyle yapıyorsunuz videoda. O da videoya geçiyor. Öbürlerini istiyorsanız yirmi aboneye ulaştığımız söyleyeceğim. Şu an yedi aboneyiz.
Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle çekiyorum yani ben videolarımı. Mesela şuradan bir tane adam gelecek, diyecek ki ne yapıyorsun sen kardeş? Mesela bunu diyecek. Sen de hayırdır lan? Bakın size bu telefonda yani Samsung A on üçlerde şöyle bir şey var. Bakın. Ben buradan göstereceğim, kameralardan videonuzu çekin. Yok. Video olacak. Hı. Bakın. Burada böyle açma kapama var. Şimdi o videoyu size göstereceğim. Bakın. Tam sırasında açma kapama var. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Şurada parmağımla gösterdiğimde oradan mesela şu. Dungeon evine küçük ve sevimli brokoli, brokoli, brokoli. Mesela bu da var. Böyle video çekiliyor. Öğrenmiş oldunuz. Bilenler de vardır. Ama mesela bakın şu Dost ama mangal yakışını da göstereceğim. Amin. O kadar şeyden sonra Sakasu. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Şu tam buçuk olunca kapatacağım. Bir dakika, canım öyle istiyor. Şimdi bir dakika.